Bozburun'un güzel sabahından herkese selamlar. Şimdi sizle beraber sabah yürüyüşü yapacağız. Hemen arkam halk plajlarından bir tanesi. Üç parçaya ayırdım ben Bozburun'u. Şu an bulunduğumuz yer ortadaki kısım Külbaşı. İleride Adatepe, solda da merkez var. Adatepe'ye yürüyerek gidemeyeceğiz çünkü oraya deniz yoluyla gidiliyor. Orası ile ilgili de yine bilgi vereceğim. Şimdi Külbaşı'ndan başlayıp merkeze kadar sizi gezdiriyor olacağım. Halk plajı solumla kaldı. Şimdi Adatepe ile ilgili bilgi vereyim size. Bakın şurada minik bir iskele var. Adatepe'ye ulaşım buraya gelen küçük kayıklarla, botlarla yapılıyor. Arabanızı siz de işte bakın her yerde araç var şu an. Buraya bir yere bırakıyorsunuz. Adatepe'de bir otelde rezervasyonunuz varsa bu iskeleye geliyorlar, alıyorlar sizi ve Adatepe ilerisi. Şu an görüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Deniz yoluyla gidiliyor oraya. Ve biz de şu an şeydeyiz, Külbaşı'ndayız. Burada bol bol kayık ve arkada da tekneler var. Bunlardan göreceksiniz. Neden? Yani Bozburun geçimini denizden sağlayan bir köy. Hem burada turistik gezi tekneleri var hem de aynı zamanda balıkçılık da yapılıyor. Yani böyle irili ufaklı, günlük, haftalık, küçük tekneler, büyük tekneler. Bunlardan bol bol göreceğiz. Günaydın. Evet, şöyle ara ara denizin güzelliğini de göstereyim size. Evet. Ben de göstermeye değer şeyler oldukça kayda giriyor olacağım. Şimdi buradan itibaren artık otellerde başlıyor. Hani Külbaşı'nda kalıyorsanız bakın burada sağda oteller. Ondan sonra ön tarafta otelin böyle şezlongları, denize girebilecek platformlar. Bu yol tek yön bu arada. Ya dolaşıp ileriden girip buraya otelinizin önüne geleceksiniz. Bakın böyle kahvaltı alanları da var deniz kıyısında. Ya da ilk başladığım yerde aracınızı bırakıp öyle eşyalarınızı buraya otele getireceksiniz. İki tane seçenek var. Bir de yazları akşam üzeri burada bu yol tamamen kapatılıyor. Nasıl ama görüntü? Tablo gibi.